Videoma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sonunda Marvel Spider-Man iki çıktı. Ben de oynayıp bitirebildim. Bugün sizlerle simbiyotun dünyaya nasıl geldiğini ve daha önceki teoriler hakkında kısa bir video yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Benim gördüğüm en büyük teori aslında ufak detayları dışında oyunda gördüğümüze bayağı bir yakındı. Benim oyun çıkmadan önce gördüğüm ve okuduğum en büyük teori şuydu. Miles Morales oyunda Phin ile Oscorp Bilim Fuarı'na gittiğimizde Oscorp'un orada yaptığı bilimsel çalışmaları ayrıntılı bir şekilde inceleme fırsatımız oluyordu. Hatta orada daha Peter'la tanışmadan önce ona çarparak Peter ve Otto Octavius ile bile karşılaşabiliyoruz. Bu da oyundaki güzel bir detaydı. Neyse, fuara geri döndüğümüzde orada Oscorp'un uzaya gittiğini görebileceğimiz çalışmalar da mevcuttu. Fuara girdiğimiz gibi zaten karşımızda koskoca Oscorp yazılı bir uzay mekiği bile var. Çoğu kişi buradan çıkarak Oscorp'un bu uzay çalışmalarından simbiyotu ele geçirip dünyaya getirdiği şeklindeydi. Benim oyun çıkmadan önce Twitter'da gördüğüm teori bu şekildeydi. Eğer başka teoriler biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Böylece ben de öğrenmiş olurum. Şimdi oyunda simbiyotun nasıl geldiğine bakalım. Marvel Spider-Man ikiye geldiğimizde simbiyotun oyunda olan hikayesini anlatacağım. O yüzden oyunu daha oynamamış, sonra oynayacaklar var ise şimdiden uyarımı yapmış olayım. Simbiyot Peter'a bulaştıktan sonra oyunun daha çıkmadan önce gösterilen Lizard kovalamacısından sonra Lizard'ı Connors haline geri getiriyoruz. Connors üstümüze bulaşan simbiyotu görünce simbiyotu nereden aldığımızı sorarak bizden korkarcasına uzaklaşıp bir taş gösteriyor. Simbiyot bu taşı gördüğünde adeta çıldırıyor.
It's just as I thought.
Spider-Man bu taşın ne olduğunu sorunca Connors yıllar önce şehrin dışına düşen bir meteorun parçası olduğunu ve simbiyotu da orada bulduklarını söylüyor. Aynı Sam Raimi'nin Spider-Man üç filminde meteorla dünyaya geldiği şekilde oyunda da aynı. Norman, Connors ve Oscorp'un güvenlik elemanları olay yerine gittiklerinde simbiyotu buluyorlar. Simbiyot böylece Oscorp şirketinin eline geçmiş oluyor. Kısaca simbiyotun dünyaya nasıl geldiğini, nasıl Oscorp'un eline geçtiğini anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenerek destek olabilirsiniz. Yine Shorts videolarıma da göz atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.